Evet bayanlar ve baylar. Ee, bu şehire yeni nükleer bombalar üreteceğiz. Yani şehir derken ülkeye yani. Neyse. Bu nükleer bombalarla Türkiye'ye yardım göndereceğiz. Türkiye depreme maruz kalmıştır. Fakat o depremi düzelteceğiz. Nasıl düzelteceksin? Aa? Nasıl düzelteceksin la? Nasıl düzelteceksin? Söylesene la. Neyse gider ben. Sen de yakla ben neyse. Düzelteceğim bir şekilde. Neyse. Neyse ben konuşmamı yaptım gidiyorum. Ne? Anam uçuyorum. Şu Putin'den nefret ediyorum yemin ederim ya. Allah Allah. Ya neyse. Arabam da yok. Arabam da. Evladım buradaki yerdeki şey ne ya? Nasıl bir şey ya? This was Merve sine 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 sine. Brrr, shibidi dop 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 yes yes. Shibidi double deep deep. Shibidi dop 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 yes yes. Shibidi double deep deep. Deyin deyin da. Şibidi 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 şibidi. Vapu. Evladım hayatımı kurtardı, teşekkürler. Ben senin evladın değilim teyze. Ben Putin'im. Nereye gittin ha? Tüt. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi double deep deep şibidi.
Cibidi top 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 yes yes. Cibidi W deep deep. In the in the high. Cibidi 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 cibidi. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.